Oyun Gezginin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Osman. Bugün sizlerle beraber Ping Pong Masters oynuyoruz. Daha oyunu yeni indirdim. Bir kere oynama fırsatı buldum ve hoşuma gitti. Şimdi sizlerle beraber oynayacağım. Şu anda ikinci seviyedeyim. Bu diyelim. Paramız yetmiyormuş. Kapatalım o zaman direkt oyna. Evet, oyun çok gerçekçi. Evet, şöyle bir tane attık. Rakibimiz Robin. Oyun gitgide zorlaşıyor. Ben daha ikinci seviyesindeyim. İlk başladığınızda kolay gelebilir ama zorlaşıyor. Benim bir arkadaşım da oynuyor. Bir kere elinden aldım. Çok zordu. Ne oldu? 2-1 oldu. Ne oldu da böyle oldu? Herhalde öne çıktığım için. Şöyle. Evet, 2-2 yaptık. Oyun zevkli bir oyun. Şöyle. Yemedi. Bunu yedi. Evet, 3-2 öne geçtik. Bundan sonra 3. seviye olacağız herhalde. Oyun zevkli bir oyun. Gerçekten zevkli. Galiba online'ı yok diye biliyorum ama varsa çok zevkli olur online'ı. Şu anda offline oynuyoruz. Varsa online'ı bilmiyorum. Varsa online'ı sizlerle de oynarım ve Robin attı bir tane. Kaçırdım sizle konuşurken. Şöyle, ah, yanlış yere topu yolladım. İlk başladığımda da böyle olmuştu. 6-4 öndeyiz. 7-4 öndeyiz şimdi. Burada gördüğünüz gibi sol tarafta yetenekler falan da var. Yetenek de kullanabiliyorsunuz. Ne yaptık? Yine aynı hataya düştük. Bu sefer yetenek kullanacağım ve 8-5 oldu durum. 8-5. 9-5. Şimdi birazdan bitecektir zaten oyun. Oyun çok gerçekçi. 10'a 5. Robin serviste. Ah, kaçırdım. Yanımdan kaçırdım. Yanlış tarafa gittim. Şöyle 11'e 5. Bunu da yendik. Şimdi Greg'le oynayacağız. Evet. Greg 1-0 önde şu an.
Sen ne yapıyorsun?
Selim bak. Ufak kardeşim geldi, kusura bakmayın.
Ben yine aynı hataya düştüm. Bedavadan 4-1 rakibi öne geçirdik. Greg. Bak. 5-2 oldu. Ah, yine oldu aynı hata. 6-3 çevireceğim ben bunu. Sinir oldum Greg'e. Adam hiç sayı atmadı. Ben hataya düşüyorum nedense orada. Öne geçiyorum. Evet, verdi topu. Ben yine aynısı oldu. Top sekmedi. Benim tahtaya değmesi lazım. Bak. 8-5. Servisi kim kullanıyor? O kullanıyor. Evet, 8-6. 8-7. Büyük raket nedir? Aa, bak yine aynısı oldu, görüyorsunuz. Hep aynı hataya düşüyorum. 8 9 8. 11 olan kazanır. Evet, 9-9 beraberliği sağladık. Greg zorluyor. Aa, bak yine aynısı oldu, görüyorsunuz. Havadan atınca hep böyle zıplıyorum. Şimdi bir sayı daha atarsa kaybedeceğiz. Dikkat etmemiz lazım. Yine aynısını yaptık. Greg bizi yendi. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Daha çok Ping Pong Master videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler.